Bu ne? Anlays at, he, Anlays'ın videosu. Devam. Ne yapıyor bu deli yine?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Güzel.
Yeah.
O konudaki muhataplar kimlerse onlar cevabını versin aga. Onlar bu işi ciddiye alsın. Bir sıkıntı varsa da e, şikayet edilir, bilmem ne yapılır, şu olur, bu olur. Zaten aramızda da yanlış yapılmış, doğru yapılmış olanı tebrik ettiğimiz gibi yanlış yapılmış olanı da hep birlikte gömdüğümüz bir ortam.
Tabii efendim.
Kaptım bedava duoyu.
Çubuklarla Duo'yu tamamla, markete ışınlan. Üç çubukla Duo yazana milyonlarca Max Duo anında bedava.
Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık skandalıyla çalkalanıyor. Kripto para alım satım şirketinin genç sahibi iki milyar dolar, evet yanlış duymadınız, tam iki milyar dolarla yurt dışına
Bir de şurada bir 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 bak.
kaçtı. Krizin ardından savcılık nitelikli dolandırıcılık iddiasıyla soruşturma başlattı.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Jirox yarın bir gün bundan dolayı bak ee, böyle ifade vermeye çağırırsa yemin ederim gümlerim bak. Vallahi gümlerim ya.
Mossad tüm hesapları bloke etti.
Oğlum çok komik olur.
O şirkette parası olan üç yüz doksan bir bin kullanıcı perişan. İşte akıl almaz vurgun iddiasının saat saat detayları.
Bak.
Çiftlik Bank'ın tosuncuğuna özendi, kripto para borsasını çarptı.
Yanlış anlaşılma olmasın diye. Hocam Jurox Coin tamamen izleyicilerin yayını izleyerek kazandığı ve aynı şekilde sadece Jurox Store'da harcayabileceği bir puan türüdür.
Duramıyorum ananı sikeyim.
Cumhuriyet tarihinin en büyük vurgununu yaptı.
Takriben salı gününden itibaren yoklar.
Fotoğrafa bak amına koyayım.
Çocuk bize ders verdi. Yeni bir çiftlik bank vakası.
Of çok güldüm.
Ya piç.
Sen ona nerede alıştın lan?
Ya Ömer Faruk yüzünden ya.
Bak Ömer Faruk bozmuş çocuğu. Diyarbakırlı bir adama yakışıyor mu öyle gülmek?
<laughs>
Güzel, helal olsun. Vallahi. Uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsan ölene kadar çalışmak zorunda.
Kanka bu orospu beni yakın arkadaşlardan çıkardı ya. Bu yine atıyor mu Ezel storyleri filan?
Atıyor atıyor.
Orospu ben dalga geçiyorum diye beni çıkardı ya.
Geçen şey yazmış.
Ne yazmış?
Burcumun özelliklerine bak.
Burçtan bilen anlamayan adam burç yorumcusu oldu amına koyayım. Boomer ya tam.
Ne yapıyorsun ortak? Yürü gidiyoruz.
Merak ettim Bulut. Sen beni burada nasıl kandıracaksın? Yani ne diyeceksin de ben seni de bu çitlenbikleri de öldürmeden çıkacağım.
Kulağına söyleyeceğim ortak.
Intel i yedi işlemcili Asus TUF laptoplarda şu an indirimler başladı.
Yürü gidiyoruz.
Bunlar da ayrı bir kafa zaten. Böyle havalı zannediyorlar ya kendini. <laughs> Ne oldu lan yine?
Koltuk bir sağa yatırıyor bir sola yatırıyor.
Ne oldu lan?
Asena'nın annesi on iki kişiyle biz an, ne? Asena'nın asesi. Ha Allah.
Bilinçaltına bak.
Talep karşılayan şarkılar görüyoruz. Ve tatmin olamayabiliyoruz. Sonuç olarak
Valorant N A P B A'de dört nokta sıfır beş yaması yayınlandı Ve bu yama içerisinde de Polygon'daki mesajlar yenilendi.
Tamam. Evet.
Normalden farklı ve bizlere heyecan verici şöyle bir ayrıntı var. Bu mesajlarda ve gördüğünüz tahtada Türkiye anılıyor. Yani özetle sonraki kısımda geleceğini düşündüğümüz bu şantajcı ajan Türk olacak.
Oğlum çeviriyorlar, çeviriyorlar. Ya ananızı, ananızı sikerim sizden.
<laughs>
Aliko! Oğuzhan Dalgakın'a bir öğün
Bu bildiğiniz süper kahraman filmlerinden değil. En iyisi bu kırmızı tayta sokuşturulmamdan öncesini anlatayım.
Bay Wilson, geçenlerde size ileri evre kanser teşhisi kondu.
Bununla savaşabiliriz.
Peki şimdi size seni iyileştirebiliriz ve çoğu insanın hayal bile edemeyeceği yetenekler verebiliriz desem.
Bana ne yaptılarsa vücudum yenilmez hale geldi. Ama suratım...
Oh.
Halime bak, ben süper müper değilim. Kahraman hiç değilim. Ama en azılı düşmanımın sevgilimin peşinde olduğunu öğrenince süper kahraman olma zamanım gelmişti.
Ya bu ne abi?
Müziği alayım.
Spotify dinlediğin için teşekkürler. Ciddiyim.
Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilirdin.
Radyo dinliyor olabilirdin. Plak çalıyor olabilirdin.
<laughs>
Kaset çalıyor olabilirdin. Sekiz parçalı teyp de dinliyor olabilirdin.
Güzel hocam. Enes Aküzüm'e teşekkür ederiz.
Harbiden şu çocuğa bir abone olun kanka. Bak bu harbiden küfürdür. Abone olmayan yüzde doksan üç ne ya kanka?
Harbiden abone olun çocuğa bu arada. Vallahi.
yüzde doksan üç ne oğlum? yüzde doksan üç çok.
doksan dört olmuş amına. Arkadaşlar abone olun be. Çocuğu harbiden. Vallahi uğraşıyor. Bizi güldürmek için buralarda uğraşıyor yani. Abone olalım oğlum. Yazıktır lan vallahi. İnsan yani bir ne yerde emeğinin karşılığını almak ister yani. Harbiden burada gülüp ediyorsak burada chat'teki insanlar ve edit yapanlar ve sizler sayesinde hocam. Onun sikim ne güzel duyar kastım ya.